Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde uzaktan eğitimde öğrenci, öğretmen, yönetimsel ve sosyal destek sistemlerinin önemi hakkında konuşacağız. Uzaktan eğitimde başarı sağlamak istiyorsak, bu desteklerin etkin bir şekilde tasarımlanması ve uygulanması gerekiyor. Gelin bu konuyu birlikte inceleyelim. Öğrenci desteği, öğrencilere uzaktan eğitimde yardımcı olmak için güçlü bir teknik altyapı sağlamak temel bir gerekliliktir. Peki bu ne anlama geliyor? İlk olarak öğrencilerin ders içeriklerine hem çevrim içi hem de çevrim dışı erişebilmesi gerekiyor. Yani mobil cihazlarda kolayca çalışabilecek içerikler hazırlanmalı ve internet erişimi olmayan öğrenciler için alternatif çözümler sunulmalıdır. Bunun yanı sıra teknik destek hatları devreye alınmalıdır. Öğrenciler herhangi bir sorun yaşadığında canlı destek, rehber videolar veya e-posta gibi araçlarla bu sorunlarını hızla çözebilmelidir. Bir diğer önemli konu da kaynak erişimidir. Öğrenciler için ücretsiz ders kitapları, makaleler ve çevrim içi materyaller sunulmalıdır. Bu materyalleri tek bir portalda toplayarak öğrencilerin bu kaynaklara kolayca ulaşmasını sağlamak işleri çok kolaylaştıracaktır. Ayrıca öğrencilere derslerde ne yapacakları konusunda net talimatlar vermek ve yaptıkları çalışmalara zamanında kişiselleştirilmiş geri bildirimler sağlamak öğrenme sürecini oldukça etkili hale getirir. Öğretmen desteği. Şimdi öğretmen desteğine bakalım. Uzaktan eğitimde öğretmenlerimizin rolü çok önemli. Onların da bu süreci kolaylaştırmak için desteklenmesi gerekiyor. Sosyal destek öğretmenlerimiz için çok önemli. Meslektaşlarıyla bilgi ve deneyim paylaşabilecekleri çevrim içi gruplar veya forumlar bu desteği sağlamanın harika yollarından biridir. Ayrıca öğretmenlerimize stres ve tükenmişlik gibi sorunlarla başa çıkabilmeleri için psikolojik danışmanlık hizmetleri sunmalıyız. Bir diğer önemli destek alanı ise mentorluk programlarıdır. Deneyimli öğretmenler genç meslektaşlarına rehberlik ederek onların sürece uyum sağlamasına yardımcı olabilir. Bunun yanında öğretmenlerin teknik becerilerini geliştirmeleri için video düzenleme, LMS kullanımı gibi konularda atölyeler düzenlenebilir. Öğretmenlerin motivasyonunu artırmak için başarılı uygulamaları ödüllendirmek veya mesleki gelişim fırsatları sunmak da unutulmamalıdır. Yönetimsel destek, eğitim süreçlerinin düzenli işlemesi için vazgeçilmezdir. Eğitim yönetim sistemleri LMS bu sürecin temel taşıdır. Bu sistemlerin kullanıcı dostu ve kolay erişilebilir olması şarttır.
Bunun yanında hem öğrencilere hem de öğretmenlere LMS'i kullanırken yaşadıkları sorunları çözebilmeleri için merkezi bir destek ekibi oluşturulmalıdır. Planlama ve takvimleme yönetimsel destek sistemlerinin bir diğer önemli unsurudur. Ödev teslim tarihleri, sınav zamanları ve ders programlarının açık bir şekilde iletilmesi hem öğrenciler hem de öğretmenler için büyük kolaylık sağlar. Ayrıca öğrenci katılımı ve başarı oranları gibi veriler düzenli olarak izlenmeli ve bu veriler analiz edilerek eğitim sürecini geliştirmek için kullanılmalıdır. Sosyal destek, son olarak sosyal destek üzerinde duralım. Uzaktan eğitim sürecinde öğrenciler ve öğretmenler birbirleriyle ve sistemle bağ kurmakta zorlanabilir. Bu nedenle sosyal destek sistemleri büyük önem taşır. Öğrenciler için dayanışmayı artıracak çevrim içi forumlar ve sosyal gruplar oluşturulabilir. Bunun dışında rehberlik hizmetleri yalnızlık ve stresle başa çıkmalarına yardımcı olabilir. Öğretmenler için ise profesyonel öğrenme toplulukları bilgi ve materyal paylaşımını kolaylaştırır. Sevgili arkadaşlar, uzaktan eğitimde bu dört destek sistemi, öğrenci, öğretmen, yönetimsel ve sosyal destek bir bütün olarak ele alınmalı ve tasarımlanmalıdır. Bu destekler etkin bir şekilde sağlandığında uzaktan eğitim hem daha etkili hem de daha kapsayıcı bir hale gelir. Bu süreci hep birlikte daha iyi bir noktaya taşıyabiliriz.